Çok mütevazi bir şekilde kırmızı et ile fasulyeyi karşılaştıralım istedim. Malum, mütevazi olunca her şey çok daha güzel oluyor. Hadi başlayalım. Önce yüz gram kırmızı etin besin değerlerine bakalım. Şimdi de fasulyenin besin değerlerine bakalım. Tek tabloda da gösterelim. Çünkü ikisinin farklı besinler olduğunu anlamanın en kolay yolu bu. Paylaşımı daha fazla uzatmamak adına sonuca geçelim. Sonuç olarak, kırmızı et ve fasulye, her ikisi de sağlıklı bir beslenme düzeninin parçası olabilir, ancak farklı besin profillerine sahiptir. Kırmızı et, yüksek kaliteli protein ve demir sağlarken, fasulye lif ve düşük yağ içeriği ile sindirim sağlığını destekler. Beslenme ihtiyaçlarına ve tercihlerinize göre bu iki besin kaynağını dengeli bir şekilde tüketmek önemlidir. Mütevazi karşılaştırmamız bitmiştir. Saygılar.